Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillâhirrahmânirrahîm.
Bu mübarek âyetler, kıyametin büyüklüğüne, kusurlarından dolayı kendini kınayan nefsin ehemmiyetine işaret için Cenab-ı Hakk'ın yemin ettiğini gösteriyor. O hikmet sahibi yaratıcının en harikulade şeyleri vücuda getirmeye kadir olduğunu bildiriyor. Kıyametin kopma vaktini bir alay maksadıyla soran şahsa da kıyametin üç nevalmetini haber veriyor. Şöyle ki, yok, ey inkârcılar! Sizin kıyameti inkar hususundaki iddianız doğru değildir, kıyamet gününe yemin ederim. Haşr ve neşir, haktır ve kıyametin vuku bulacağı muhakkaktır. Yok, ey kıyameti inkar edenler! Sizin iddianız batıldır. Kendini kınayan nefise de yemin ederim. Kıyamet, şüphe yok ki, meydana gelecektir. E kelimesi malûm olduğu üzere bir olumsuzluk edatıdır. Bu ayetlerdeki le, geçmiş bir sözü, bir iddiayı olumsuz kılmak içindir ki, ona göre izahat verilmiştir. Fakat bir görüşe göre de bu le edatı, yemini olumsuz kılmak içindir. O halde buyurulmuş oluyor ki, kıyamet gününe ve kendini kınayan nefise yemin etmem, böyle yemine hacet yok, kıyametin vuku bulacağı, Allah'ın kudretine göre imkansız görülemez. Onun meydana geleceğini bütün peygamberler, bütün semavi kitaplar haber vermiştir. Artık nasıl olur da öyle bir hakikat inkar edilebilir? Yemin olumsuz kılınmadığı takdirde ise, hikmet sahibi yaratıcı, kıyamet gününün büyüklük ve ehemmiyetine işaret içindir ki, onu tasdik etmek itikado esaslardan bulunmaktadır. Kendini kınayan nefise yemin buyurulması da onun yüksek mertebesine işaret içindir. Çünkü kendisini kınayan nefis, bir seçkin nefistir ki, yaptığı bir şerden dolayı pişmanlık duyar, noksan yaptığı bir hayırdan dolayı üzülür, onu fazlaca yapmak ister, dima neticeye yönelik bulunur. Böyle bir nefis ise övgüye layıktır, işte onun bu mertebesine işaret içindir ki, kendisine yemin edilmiştir. Nefisler, mertebeleri itibariyle nefis-i emmare, levvame, mutmainne, mülheme, zekiye, raziye, merziye, namile diye yedi kısma ayrılmıştır. Bunların kötü olan kısmı, nefis-i emmaredir. Bu nefis, kötüdür, dima dinen cüiz olmayan şeyleri emreder. İşte kıyameti inkar edenler de birer nefis-i emmare sahipleridir. İnsan, İdem oğulları, yine onların aralarındaki herhangi bir cihil, sanır mı ki, onun öldükten sonra, kemiklerini her halde bir araya toplamayacağız? O insan, kendisinin ölüp bütün vücudu darmadağın oldukları sonra artık yeniden toplanarak hayata kavuşturulmasını imkansız mı görüyor? Böyle bir insan, Allah'ın kudretini bilip düşünemiyor demektir.
Bu ne kadar cehalet! Yüce Yaratıcı buyuruyor ki, evet. Kıyamet vuku bulacak, bütün insanlar yeniden hayata kavuşturulacaklardır. Şüphe yok ki, o insanın, parmaklarının uçlarını da düzeltmeye kadirleriz. Evet, hikmet sahibi yaratıcı, kudret ve azametiyle bütün insanlığı yeniden asıl görünümüyle ide ederek hayata kavuşturmaya fazlasıyla kadirdir. Şüphesiz inanıyoruz. Bu nasıl imkansız görülebilir? Bir rivayete göre bu ayet-i kerime Ebu Cehil veya Adi İbni Ebi Rebi'a hakkında nizil olmuştur. Adi Resulullah'a demiş ki, kıyamete dair bana bilgi ver, ne vakit vuku bulacaktır? Hakikati nasıldır? Peygamber Efendimiz de bilgi vermiş, o inkarcı Adi de demiş ki, ben o günü görecek olsam bile yine seni tasdik etmem. Allah, hiç bu kadar kemikleri dağıtıldıktan, toz toprak oldukları sonra bir araya toplar mı? İşte bu ayet-i celile, o gibi inkarcıları red için nizil olmuştur ve pek mühim fenden hayret verici bir yaratılış eseri dikkatleri çekmektedir. Bilmektedir ki, parmak uçları birer harikadır, milyonlarca insanın parmak uçlarındaki pek litif çizgiler, işaretler başka başka bulunmaktadır. Nitekim hırsızlık gibi bazı hadiselerin kimler tarafından yapılmış olduğunu anlayabilmek için parmak izlerine müracaat ediliyor. Artık böyle her türlü düşüncelerin üstünde milyonlarca eserleri, harikaları yaratmış olan bir yüce yaratıcı, o parmak sahiplerini ve nis emsalini öldürdükten, darmadağın bir hale getirdikten sonra tekrar yüce kudretiyle eski haline getiremez mi? İnanıyoruz getirebilir. Kudret eserlerini seyreden herhangi bir hak sahibi, bunu inkar edemez.